Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz sürmeli ve yavrularını merak ediyorsunuz. Bakın böyle büyüdüler. Bu sürmeliye benzeyen yavrusu var ya, annesi sürmeli o. Bu biraz minyon kaldı. Ya annesine benzediği için ya da Allah korusun karam gibi bir ufak kalacak bir sıkıntı var. Ya da ondan bir şey bulaştı. Bir de makatı biraz kokuyor gibi. Bu biraz zayıf ve minyon. Şimdi kumlarını eledim. Birazdan yerleri süpüreceğim. Önce mama verdim. Gel. Baba bunu isteme hala. <laughs> Bak normalde sarıyla ne kadar güzel anlaşıyor. Bunları da istemiyor da. Bunları evde tuttum arkadaşlar. Bunlar neredeyse burada büyüdü. Benimkilerin ağzından bunlara bir şey bulaşmasın diye. Ama işte başardık galiba. Bulaşmadı. Çok şükürler olsun. Kızım. Şirinim. Annem. Annem. Bu anneydi geldi kısırlar şişirdi. Doğurdu çocuklara bak. Güzel yavrum. İlk doğumunda da bir tane yavrusu böyleymiş. Eşim görmüştü. Biri böyle annesinin kopyası diye. Ben ilk doğumunu görmedim. Uzakta doğurmuş biraz. O benim. Hani bir ke anne kedi bakalım oradan üç dört yavrusunu çaldılar da günlerce memesi ağrıdı ya, şişti. O tarafta doğurmuş. Bu da benim bal kızım ama balım diyorum buna. Buna pamuk diyorum o yüzden. Şu başında be, be, benek olana, şu da onun ikizi zaten. Buna da bal kız diyorum o ikizine. <laughs> Hadi yerinize geçin. Yaş mamanızı vereyim de. Bunun da ağzına geçmiş gri'nin arkadaşlar. Ufak bir şey var, sonra büyüyor. O iki sarı kardeş var ya, onunla belediyede e, tedavi alındılar. Ee, neyle anladığın size ağızlar resmen çürümüş. Ben eşime yalvardığım dakika götürebilseydi bir ay önce o kadar yoktu. Sanki böyle ufak ufak noktalar halindeydi. Dişlerine sirayet etti. O tutabildiğime yine ben ağız bakımı yaptım ama o tutamadığım mahvolmuştur ağzı gözü. Şimdi daha dişleri çekilmemiş, enfeksiyonu gidertmeye çalışıyorlar. De dişlerini kurtarmaya çalışacaklar. Ondan sonra olmuyorsa dişlerini çürüyenlerini çekecekler. Ağzı gözü bitmiş vaziyette arkadaşlar. Ve e, yok benden e, bir iki apartman ötede bir kadın daha besliyor. Kapısının önüne mamaları koyuyor ve bütün kediler oradan yiyor. Ben burada sakınıyorum, bir kediye bir şey verdiğim zaman aynı yerden ya orayı camın kenarını yıkıyorum sürekli, ya peçetesine koyuyorum, ya bir tabağa hemen az az veriyorum ki diğer kediye, hani millet diyor ya az az veriyorum daha da az verseydin diye dalga geçiyorlar ya hani bir şey bilmeden.
Bir kedi o kadar mesela bir çay tabağı yesin. Bir avuç içi. Zaten o bir kedinin yiyeceği e, ürünün yeterli. Veterinerler de öyle azıcık veriyorlar. Bir, bilmem kaç gram e, yetiyormuş günlük. Biz böyle deli gibi çok çok veriyoruz. Ha. Dışarıdakileri öyle veriyorum. Ondan sonra öbür kedi çıkıyor cama. Başka bir çay tabağına ona koyuyorum. Öbür kedi çıkıyor cama. Elimden geldiği kadar temas etmemeye çalışıyorum ama camdan dökülenleri bazı ola ki korkuyorlar insandan. Gidip hepsi aynı yerden yiyor. İşte ister istemez. Pisi pisi deyince hepsi geliyor. Yani bu ara versem mi vermesem mi, verince hepsinin mi günahına giriyorum. Hepsi de bulaş oluyor diye o üç renkli güzel kediler hep buraya geliyor. O sarı kedinin annesi, ona benzeyen bir tane daha siyahlı sarılı üç renkli zeytinin annesi. İnşallah onlara bulaşmamıştır. Allah'ım korusun ya Rabbi. Kendinize çok iyi bakın. Pars. Pars maşallah kocaman oldu. Bir ay içinde de ev yıkılacak arkadaşlar. İnşallah e, olmaz umuduyla hep ama maalesef nereye gideceğiz biz bu kadar kediyle? Bunları bırakmak zorunda kalırsam ne yaparım? İnşallah olmaz diyorum ama geçen kolunun bir tanesinin ucu bayağı bir düşmüş yere, böyle bir insan kafası kadar bir şey düşmüş. Yani onu hemen duyurdular, aradılar. Zaten de belediyede tanıdıklarına ileri aldırdılar hep dosyaları işte, konuşamıyorum işte. Ben bu kadar kediyle nasıl ev sahipleri almıyor ki? Ben ne diyeceğim diye arkadaşlar, bende kafa diye bir şey kalmadı. Delirmek üzereyim yani, hiçbir şey düşünemiyorum. Eski şeyim yok. Eski düşünce, yani kendimi ayakta zor tutuyorum, anlatamıyorum yani sen size. Psikolojik, psikolojik olarak bitmiş durumdayım. Normalde ben şu anda evin içine koşturmam gerekiyor. Bir oturduğum yerde burada kalıyorum, bir oturduğum yerde orada kalıyorum. Neyse, kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.